İşte bugün Allah'ın emri sizlerle.
Ben, ben çekiyorum ben. Ben,
Tövbe estağfurullah, ne oluyor öyle?
<laughs> ben burada e, konuşuyorum ama çok iyi de animasyonun tam ortasındaydı.
Bu arada video çekiyorum. Bu arada benim şirket tokam yani. Neyse.
Hmm, ciddi misin?
Yarın gidiyoruz ya. Hemen şey yapmam.
Evet baba, ciddiyim. Bunu ben doğurdum.
<laughs>
Şaka maka değil. Herkesin ortasında söylüyorum. Sülale yedi kişi. Yeter artık. Gideceğim, alacağım. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Bağlantıyı kesildi. Hadi bakalım.
Annem aslında sana yalan söyledi. Onları ben doğurdum. Annem de biliyor. Değil mi anne?
Arkadaşlar bir şey oluyor şurada.
Öyle mi?
Arkadaşlar kıyamet kopuyor.
Maalesef öyle. Maalesef öyle. Sana söylememiştim çünkü sen yıllardır kız bebek
Ben bununla evliyim. Bir tane çocuğumuz var. Ne diyorsun?
ve aslında sen kız
Biz Antalya'da yaşıyoruz.
ve aslında sen kız istediğin için kızın bize o bebeği emanet etmişti bir kere, hatırlıyor musun?
Arkadaşlar garip şeyler oluyor. Ay.
Yeter. Artık şu çocuğu rahat bırak. Her şeye sinir bozucu davranıyorsun ama bir tek o kızıma mı davranıyorsun öyle?
Bu arada bugün akşam gidiyor.
Ben senden böyle beklemedim artık.
Ay, Allah'ım tövbe.
Yeter. Cidden yeter. Kız olsan güzel var. Diğer kızlarına gurur duyuyorsun. Sadece benim o kızıma mı zarar veriyorsun ya?
Evet, akşam gideceğiz.
Yeter artık. Senden bu kadar beklemedim.
Bu arada birazdan şeye gidelim.
Kızımın o kadar e, o kadar
Eylül sen yakınıma mı gelmeye çalışıyorsun?
yani o kadar çocuğumuzun çocuğumuzu kendine kaptırdın.
Arkadaşlar. Eylül sus. Eylül video çek ya da sus. Çiz ya.
Sadece o kızıma davrandın da diğer oğullarıma davrandın.
Abla.
Sadece o kızlarıma mı davrandın?
Ya yeter. Abla gitmeyelim.
Yeter ya.
Gitmeyelim. Anne abla gitmesin. Kızım gitmek zorunda ama. Şimdi arkadaşına gidecek. Orada bir iki saat geçirecek.
Yani baba artık gerçekten biz de biliyorduk bizim.
Saat dörtte buraya gelecek. Altıda da gidecek.
Biz de biliyorduk baba, senden saklıyorduk sadece.
Hayır.
Sen e, aileden en büyüğümüz olduğun için sen kızarsın diye bu kadar saklamıştık.
Hayır.
Sen sadece ona mı bağırıyorsun ya?
Oğlum duygu sömürüsü mü yapıyorsunuz?
Hakkın yok. Gerçekten baba, bana bağırmanın asla bir hakkı yok. Evlatlık oldum diye evlatlık çocuk doğurdum ben ya.
Ya.
Allah'ım tövbe. Başladı. Biz gidiyoruz. Abla ya. Tamam biz arkadaşına gidelim. Ay.
Çok yaşa.
Gidelim hemen. Hadi gidelim. Tamam görüşürüz. Yine geleceğiz. İki saat sonra falan geleceğiz. Tamam. Abla gitme ya ne olur. İki saat sonra geleceğiz. Anlıyor musunuz? Tamam hadi görüşürüz. İki saat sonra geliyoruz. Şuradan telefonları alalım. Bebek daha yeni kahvaltısını mı yaptı? Ne bileyim işte. Hadi biz şimdilik gidiyoruz. Bye. Başlattım. Vallahi çok yoruldum. Neyse. Hadi çalalım. Çekil de şuraya oturayım.
Kimi?
Yürüyüz. Açın hadi ya.
Kimsiniz? Tamam geldim.
Aha kapı çalıyor. Otur ben bakacağım. Ağla. <laughs> Kesin. Geldim. Ne oldu? Vallahi biz iyi, iyi. dört saat sonra falan gidiyoruz. Ya. Aa, dur bir arıyor. Alo. Alo. Ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Neyse hadi bay ya. Kankam geldi, çekil. Hadi bay. Hadi geçelim içeriye. E, herkes nerede? Aynen herkes nerede? Aha bebek gitti. <laughs> Yemin ederim gitti bebek. Bu koltuğun arkasına koymamalıydım. Ben bu durumda haklıyım. Bu koltuğun arkasına onu koymamalıydım. Neyse.
Aşkım toka emdiğinde. Ay. Ay onlar geldi kesin. Çekil önümden. Hayır. Hello. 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 Sıkıştım. Sen geç şuraya. Çekil ben oraya geçeyim. İki saat sohbet ederler.
Hmm.
Saate bakayım. Başladım. Uf. Biz gidiyoruz. Biz gidelim artık. Gel aşkım.
Ay bugün çok güzel oldu.
<laughs> Hay bir git.
<laughs>
Hadi. Hadi gidelim. Ben sizi yolcu edeyim durun da. Tamam. Bir yemek yiyip zaten iki saat oturup gideceğiz. Görüşürüz. Görüşürüz. Seni özleyeceğim. Seni de özleyeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Bye. Ay yanlışlıkla dur. Evet. Şimdi gel annemin yanına. Ee, bir saat oturalım. Bir saate zaten hazırlanırız. Daha mı erken çıksak? Tamam. Bir saat çıkarız biz. Abi hani iki saatti? Tamam hadi bir buçuk. Bir buçuk ama. Bir buçuk ay. İşte bunlar bir saat sohbet eder. Ee, artık biz valiz hazırlamaya geçelim. Aynen. Bu arada bunları size hediye almıştık. Teşekkürler. Çok tatlısınız. Hadi bakalım. Ben bebeği biraz uyutayım. Piş, piş, piş. Uyudu. Hemen çanta. Yine hazırlayacağız oraya. Seni seviyorum. Hadi bakalım. Ee, güneş kremimi de alacağım. Yok ya da almayacağım. Ama Antalya'da orası çok sıcak olduğu için alayım. Hı. Hadi eşyalarını falan al artık da. Ha, üstüme bu olsun çünkü rahat bu bayağı. Hı. Hadi. Ben hapımdan içeyim. Bir tane su getirsene. Tamam.